Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün LD16 Red Marble Tül iki takımımızın küp boşaltımını yapacağız. Bu video 28.06.2023, yani bayram sabahı çekiyorum bu videoyu. Maşallah bereketli geldi bayram günü. Şimdi tek tek küpleri boşaltacağım. Burada görmüş olduğunuz Pleco Kiev kullanıyorum. Burada tam 55. batın yavruları alacağız. Burada da 60. batın yavruları alacağız arkadaşlar. Burada Pleco Kiev küp kullanmıyorum. Çünkü erkeğin bu küpe alıştı. Buradaki erkek de buradaki erkeğin babası arkadaşlar. Şimdi bakalım ne kadar yavru çıkacak. Bayram sabahı çekiyorum bu videoyu. Umarım bereketli gelir. Hadi bismillah diyelim, başlayalım bakalım. İlk önce bunu alacağız. Şöyle yapayım. Bundan geçen hafta önce de L144 takımımızdan almıştık yavru. Evet, bakalım var mı içinde. Şöyle gösterelim. Evet arkadaşlar, yavrularımız maşallah bereketli çıktılar. Evet arkadaşlar, ya ilk küp sağımızı yaptık. Maşallah gene bereketli çıktı. 35-40 civarı yavru aldık. Şimdi buradaki babamızdan daha fazla bekliyoruz. Bu daha çok tecrübeli. Şimdi bakalım sıradaki bu küpe geldi. Bunu boşaltalım. Yan çevirelim. Bu da aynı işlem. Oh maşallah.
Bakıyorum hafiften. Var mı içinde? Birazcık daha var, evet. Bir daha bakalım var mı? Var. Birazcık daha alacağız. Bir iki tane yavru kalabilir. Ona bir şey yok. Hemen buradaki babayı da yerine koyalım. Evet arkadaşlar, yavrularımızı aldık çok şükür. Şimdi yavruluğu alacağız. Maşallah bu ilk babamızdan bayağı bir yavru çıktı. Diğer babamızdan da yavru çıktı. Bayram sabahı bereketli geldi inşallah. Hafta içi hem kısa bir video atmış olduk. Hem de benim için ayrı bir sürpriz olmuş oldu. Herkesin bayramını kutlarım arkadaşlar. Nice sağlıklı sevdiklerinizle beraber inşallah. Kendinize iyi bakın. Tekrardan hayırlı bayramlar diliyorum. Güzel, keyifli hobiler diliyorum. Kendinize iyi bakın.